Karşılaşma başlamak üzere sevgili seyirciler. İşte her iki takıma da iyi şans dileklerimizi iletelim. 1461 Trabzon takımından hatırlıyoruz Göksu'yu. Ceza alanına doğru gönderilen top. Şimdi Kenan. Kenan pasını veriyor. Abdülkadir Özgen ceza alanına doğru ve son derece ilginç bir an. Atak devam edecek mi? Bakıyoruz ceza alanında ve faul, faul. İşte sevgili seyirciler, biraz önceki pozisyon. Cihat Arslan görüntüde, Şanlıurfaspor takımının teknik direktörü. Murat'ın baskısı sonuç getirdi. Aminu ve tekrar Murat hareketlendi. Adilovic top bekliyor. Adilovic'in olduğu yere doğru gönderiyor Adilovic ve son anda top çok az farkla out'a gidiyor. Güzel bir ataktı ve bu atak sonrasında Murat Akyüz açıkçası bu atağın hazırlayıcısı oldu diyebilirim. Orta şansı arıyor. Murat, Embilla ve kaleci elinden kaçırdı. Devam ediyor atak. Bir kez daha Umar Aminu. Umar Aminu kale alanına doğru gönderiyor. Kafa vuruşu Embilla. Bomboş bir pozisyon adeta. Embilla'nın kafa vuruşunda top alta gidiyor. Musa. Şimdi Umar Aminu'ya doğru çok ilginç bir pozisyon. Son anda Fatih Kılıçkaya. Evet, çalışılmış çalışılmış ama gerçekten de zor bir pozisyondu. Ceza alanı içinde yine stoperleri de görüyorum. Şimdi Veli'nin olduğu noktaya doğru. Atak devam ediyor. Vuruş out. Deniz Ateş Bitnel'e bakıyorum. O da ilk 45 dakikanın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. Mustafa kale alanına doğru çok uygun bir pozisyon. Çok uygun. Taha Yalçıner. Taha Yalçıner geçen hafta Karşıyaka maçında yine hemen hemen aynı noktalardan bir gol atmıştı. Maçın 87. dakikasında sayın seyirciler. Adilovic hareketlendiriyor. Veli biraz önce pozisyona müdahale etmek istedi. Hasan. Musa. Musa pasını veriyor Adilovic. Adilovic'in vuruşu, kaleci Fevzi Elmaz. Biraz önce Adilovic çok çok evet güzel bir pozisyon buldu kendi takımı adına. Bu arada Onur Akbay'ın o pozisyonu zorlaştırdığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Umar. Şimdi Hasan Kılıç. Hasan pasını veriyor ama offside. Hemen bayrağını kaldırdı. Topla son oynandığı anda, Umar'ın topla son oynadığı anda Adilovic hem toptan hem de sondan ikinci rakip oyuncudan daha yakındı kale çizgisine.
İşte offside pozisyonu tekrar ekranlarımıza geliyor. Hasan. Şimdi Mbilla'nın vuruşu out. Golsüz beraberlik sürüyor. 66. dakikadan çıkmak üzereyiz. Simon Zenke. Abdülkadir Özgen top bekliyor ceza alanı içinde. Şimdi ona doğru Özgen ve son anda kaleci Furkan Köse. İşte Simon Zenke'nin ortası değişik açılardan tekrar tekrar ekranlarımızda ve Furkan gole izin vermedi. Bu arada Talha biraz sonra oyuna girecek. Samsunspor'da ceza alanına doğru gönderilen top. Elle bir müdahale var mı diye itirazları var. Şanlıurfasporların devam diyor hakem. Mbilla pasını verdi. Şut pozisyonu ve son anda Fevzi Elmas topu kornere çeliyor. Fatih Kılıçkaya. Fatih Kılıçkaya ile gole çok yaklaştı Samsunspor takımı. İlk yarıda da çok önemli bir pozisyonu vardı Fatih'in. İşte Mbilla, Fatih ve son anda Fevzi Elmas. Adeta 90'lara doğru gitmekte olan topu son anda tokatlıyor. Kornere gönderiyor Fatih Kılıçkaya'nın vuruşunda Fevzi Elmas. Evet, Talha oyuna girmek üzere. Hasan bindirme yapan Mbilla, bakıyorum ceza alanı içinde Adilovic de top bekliyor. Recep Niyaz top bekliyor. Şimdi ortasını yapıyor. Boşta kalan top ceza alanı içinde Hasan. Hasan'ın vuruşu savunmadan dönüyor. Atak devam ediyor. Talha'nın vuruşu. Bir kez ama bu arada bayrağını kaldırıyor Ahmet Şimşek. Özgen bir kez daha Zenke'yi gördü. Zenke ceza alanı içinde Rodrigo Tello top bekliyor. Şimdi Tello vuruşunu yapıyor direkt. Ama daha önce bakıyorum, evet, bir futbolcunun Samsunspor'da bir futbolcuya topun değdiğini belirtiyor. Ve böylece korner köşe vuruşu kullanacak Şanlıurfaspor takımı Tello. Bakın Tello'nun vuruşunda top direkten out'a çıktı diyecektim ki o sırada hakem köşe gönderimine işaret etti. Ve karşılaşma 0-0 sonuçlanıyor sayın seyirciler.